Arkadaşlar günaydın. Yine güneşli ve soğuk bir güne uyandık. Güzel bir hafta sonu yakaladık. Ee, fındık ağaçlarımızı buduyorum. Dün cumartesiydi, bayağı bir kestim. Ee, uzun süredir ağaçlara bakamamıştık. İşte hastamız vardı veya başka şeyler vardı. Şimdi fındık ağaçlarının fazlalıklarını buluyorum. Şu filizlerini alacağım. Daha sonra da bu ağaçları, kalın ağaçları budayıp şurada yaptığım şey var. Odun kesme stantı var. Buraya diziyorum. Daha sonra da bunları kesim motoruyla keseceğim. Evet, buraya kadar geldik. Dün de bayağı bir temizledim. Zaten fazla bir fındık ağacımız kalmadı. Ee, ağaçlar yetmiş seksen yıllık var. Ekonomik ömürlerini tamamladı. Bazıları kurumaya başladı şu şekilde. Mesela bu ocağın hepsini kestim. İşte yavaş yavaş azaltıyoruz. Ee, bir iki sene içinde burada birkaç kök ya da diyelim birkaç ocak fındık ağacı kalacak. Ondan sonra burayı bahçe olarak ekim dikim yapacağım. Şimdiden işte ufak tefek şöyle meyve ağaçları dikiyorum. Burada işte budamadan kalan dallar var. Bir kısmını koyuyorum, bir kısmını tekrar alıp yakıyorum kurudukça. Onu da fırında değerlendirmiş oluyoruz. Hem de pisliği kalkmış oluyor. Şu şekilde ee, ocaklar oldukça sık. Bunları hem azaltacağız, filizlerini alacağız, temizleyip bırakacağız. Bugünkü işimiz bu. Şu seranın yanındaki bahçe vardı ektiğimiz. Orada lahanalar falan vardı. Dün bahçeyi tavuklara açtık. En azından yabani ot tohumlarını yesin. İşte kalan lahanaları yesin diye. Onlar tamamen temizledikten sonra orayı da bir bakım yapacağız. Süreceğiz. Ekim dikime hazır hale getireceğiz.
Bugün pazar. Dolayısıyla herkes bahçede. Onun için motor, motor sesleri, e, odun kesenler, yani birçok yerden ses geliyor. Evet, şunları kesmeye başladım. Evet arkadaşlar, kesim motorumuzu benzinli ve yağını koyacağız. Sonra işimize başlayacağız.
Evet, motorumuz çalışmaya başladı. Ağaç budamaya devam. Evet arkadaşlar, eldivenlerimize girelim. Hem soğuk hem de elimize bir şeyler batmasın.
Evet arkadaşlar, ee, burada toprak çok verimli olduğu için ağaçlar çok gelişiyor. Yaklaşık bir senede, bir buçuk senede e, bileğim kalınlığına geliyor. Tabii ki bunlar da eğmek zorlaşıyor toplarken. Onun için mecbur inceltmek zorunda kalıyoruz. Artı bu bahçeyi ben sonradan aldığım için e, bu ocakların genişlemesi gerekirken içe doğru toplamışlar. Bir de e, dalları toprak seviyesinden değil de daha yukarıdan kesmişler. Yani yapılan yanlışlıklar var. Ben de bayağı bir düzeltmeye çalıştım ama ne kadar uğraşırsan uğraş, e, baştan düzeltmeyince, düzgün yapmayınca sonrası da çok düzgün gitmiyor. İşte birden fındık ağaçlarını kesmek istemedim.
Kesersem başıma bayağı bir iş çıkacak. Onun için yavaş yavaş bu fındık ağaçlarını azaltıyorum. Evet, bu fındık ağacının üzerine de sonbaharda şurada ceviz ağacımız vardı. Önceki videolarımızda var. Ee, üzerine ceviz ağacının dalları düşmüştü. Bu, bu ağaç da bayağı uzun zamandır budanmadı. Ee, bunu da bakalım bir toparlayacağız. Evet, fındık ocakları anca bu kadar düzeliyor. Ee, dallar da çok fazla. Elimden geldiğince azaltmaya çalışıyorum ama tam bir daire de oluşturamıyorum çoğu zaman. Bakalım. Olduğu kadar artık. Evet arkadaşlar. Kestiğimiz ağaçları temizliyorum bir yandan. Elimdeki palayla. Fındık ağacı yaşken kolay temizleniyor. Dallar kolay kesiliyor. Bunları kesiyorum. Bir kısmını şey yapıyoruz. Fındık için fasulye fasulye sırığı yapıyoruz. Ee, kalınları da doğrayıp fırında, kuzinede yakıyoruz. Fındık ağacı çok dayanıklı bir ağaç değil. Yani yıllarca kalmıyor. Yavaş yavaş bir seneden sonra içi boşul, içi boşalmaya başlıyor. O yüzden bir an önce de bunları tüketmek gerekiyor. Evet arkadaşlar, çok kalın dallar da var.
Bunu fındık fasulyesi de yapabiliriz ince. Onu şöyle ayırayım. Pardon, fındık fasulyesi demişim. Ee, fındık sırığı yapabiliriz. Evet. Yazın fındık toplarken böyle kalın dal olduğu zaman e, eğmekte zorlaşıyoruz, zorlanıyoruz. Kesmek zorunda kalıyoruz. E, yani neredeyse fiziği küçük bir insanı yukarıya çekecek kalınlıkta fındık ağaçları var. Bazı ocaklar kurumuş. Bazı ocaklarda ben azaltacağım. Şu arayı açıp bahçe yapmayı düşünüyorum yazın. Şeyin, tavukların alanını azaltacağız. Tel örgüleri kaldıracağız. Sadece tavukların oradaki tel örgüler kalacak. Evet arkadaşlar, eskiden bu fındık dallarını herkes değerlendiriyordu. Fakat şehirde filan doğalgaz olması nedeniyle ve insan gücünün fazla olması, insan nüfusunun azalması, ailelerin küçülmesi nedeniyle artık hiç kimse uğraşmıyor. Ya olduğu yerde yakıyorlar bunları ya da isteyen olursa kalın dalları gelip alıyor. Ama köyde olduğunuz zaman yani uğraşırsanız e, yakacağı da para vermezsiniz. Ekmeğinizi falan da rahatlıkla pişirirsiniz. Yani birçok gider kaleminden kurtulmuş olursunuz.
Aslında biz de e, köye uzak büyüdük. Şehirde büyüdük ama sonrasında Düzce'ye yakın olan İstilli köyünden yer aldık. Buraya yerleştik. Böyle bir yaşamı tercih ettik. İşte hafta sonlarımız e, genelde böyle çalışmakla geçiyor. Çünkü bahçede, köyde işler hiç bitmiyor. Evet, yan tarafta da fındık dallarını topluyorlar şu anda. Burası verimli olduğu için, yani şu dal arkadaşlar en fazla iki seneliktir. Felaket gelişiyor ağaçlar. Topraklarımız çok verimli burada. Biraz da su fakiri değil burası. Tabii ki fındık ağaçları bir meşe odunu gibi değil. Attığınız zaman hemen geçiyor. Evet. Evet arkadaşlar. Kendimizin hurda demirlerden oluşturduğumuz odun kesme stantı doldu. Odunlarımızı kesmeye başlayacağız.
Evet arkadaşlar, ee, makinenin palası biraz küçük olduğu için tam almıyor. Ama böyle ama böyle ağaç kesmek, odun kesmek bayağı rahat oluyor. Evet arkadaşlar, dengeli olması açısından bu tarafı da alalım.